Kötü bir dönem geçirdim Mabude. Kendimi kaybettim. Komşunun tavuğu gaz göründü gözüme. Her şeyi düzelteceğim. Bana bir fırsat ver. Hamiyeti de unuttum bile. Reca ile mutlu olsunlar. Bana ne? Hatta sana ne? Sevenlerin arasına girmeyelim.
İçip içip evin yolunu mu şaşırdın sen? Niye geldin buraya ulan?
Ben de olay bu. Kadınlarla konuşmadan önce prova yapıyorum. Atmam lazım üzerimdeki gerginliği.
Tavuk kaz görünmüşmüş. Laflara bak.
Hamiyet, alışmaya çalış. Bitti, bitti. Ben tövbekar, evli barklı, rüyasında aksakallı dedeyi dövmüş adamım artık. Sen de unut olup biteni. Aş beni artık Hamiyet, aş beni.
Bana bak. Parmak ucuma kalksam seni aşarım ben. O dert değil. Son çekirdek tatlı çıksın falan diyordun. Mabude ile aranı yaptın herhalde. Buraya hava atmaya mı geldin? Yengeyle aran nasıl?
Sezai'ye sormuşlar, yarın ile hoş musun? Hoş olayım, olmayayım. O yar benim, sana ne lan demiş.
Sezai, konuşturma beni. Daha 2 hafta önce bana evlenme teklif etmiştin. Hani cevap bekliyordun.
<laughs> Eski Sezai işte. Niye cevap bekliyorsam kaç aydır soru bana soruluyormuş zaten. Cevabı ben vereceğim. E şıkkı. Hiçbiri Hamiyet, hiçbirini, hiç kimseyi istemiyorum. Ahanda bir ceketim var. Süpermen'in pelerini gibi bir şey bu. Ceketi alıp gitme lüksü çok az adamda var. Şimdi benim en sevdiğim şarkıyı dinleyelim. Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu. Ulan hala ikna edemedim kendimi. Galiba yeteri kadar canın yanmadı senin Sezai.
<gasps> Lan yaramaz. Lan küçüme. Çek bak. Çek elini senin.
Feyyza.
Deniz. Anam çocuk geleceği bildi. Mecbur mu kaldın beni bırakmaya? Sana şantaj mı yaptılar? Beni kendinden soğutmak için mi sakal bıraktın?
Yok takmam sakal. Gizleniyorum Feyyza.
Ay neredeydin Deniz? Telefonun da kapalıydı. Neredesin sen? Şimdi niye ortaya çıktın? Vallahi çok fazla sorun var. Cevaplamaya başla istersen birikmesin.
Sen abinlere söyleyecektin ya. Korktum Feyyza.
Anam döverler diye mi?
Yok refleks mefleks abinleri döverim diye. Kartal da bizim yüzümüzden gidiyordu. E'si Kartal gitmesin diye ben gittim Feyyza. Kartal'da ev tuttum ikimize. Bize burada mutluluk haram. Abinler var, neşe var, Kartal var. Bize haram buralar. Helalinle gel bana. Yeni bir hayat kuralım. Mutlu olalım.
Şimdi de gel diyorsun. Binelim uçan halımıza. Mutluluğa doğru uçalım. Uçuralım birbirimizi diyorsun. Değil mi?
Evet.
Az siktir lan. Git insan gibi abimlerle konuş. Cesur ol birazcık. Kaypak.
Kaypak ne lan? Ben romantiktim bir kere. Feyyza. Bak.
Hayırlı alışverişler esnaf kardeş.
Hilmi'ciğim sabah sabah sakın bulaşma bana. Zaten garsonları da aldın götürdün. Şimdi abuk sabuk konuşup durduk yere azar işitme benden. Hadi anam, hadi kapama dükkanın önünü.
Ne alakası var acaba Derya Hanım? Hı? Ben buraya iş görüşmeye geldim. Sen de mi ezeceksin işte Hilmi'yi? Hı? Sezar'ın eski karısı. Brutus'e çok fazla uymuyorsun çünkü.
Ne işi lan? Ne işi?
Bir lansman işim var Derya. Böyle kuru pasta, koltuk, kanepe ne varsa hepsini alacağım senden. 100 kişilik lütfen.
Gerçekten mi lan? Çok iyi düşünmüşsün Hilmi. Zaten bugün de hiç iş yok.
Hilmi mi? Büyük Hilmi diyecektin ama parayı duyunca heyecan yaptın galiba. Tamam para kaybettik ama hala az biraz paramız var Derya Hanım. Neyse kaç para istiyorsun sen onu söyle.
Vallahi ne bileyim. 500.
500 mü? Ya salak saçma konuşup benim canımı sıkma. En az 100 tane kuru pastanın maliyeti o kadar. Yanında bir de garson vereceksin. Çık biraz çık çık.
O zaman 1000.
1000 mi? Yuh şuncacık şey için esnaf kardeş. İn biraz in in.
750.
750 mi? Ya ne yaptın ya? Batıracak mısın sen bu dükkanı Derya ya? Çık biraz çık.
900.
900, 900 olmaz. Ya komşuyuz şunun şurasında. 600 anne.
Aa, dalga mı geçiyorsun lan? 750. O da senin için. Bir kuruş aşağı inmem vallahi.
750. 750 iyi para. Ama 750 kötü para. Hem alan hem satan olmak ne büyük bir eziyettir ya Rabbim ya. Bir tarafım 750'ye başka nereden bulacaksın diye seviniyor. Öbür tarafım ulan ben bu kerizi daha fazlasını satardım diye keyifsiz. Bu ne yaman bir çelişki ya. Hilmi'nin kafası çok karışık. Mantık hatası oluştu. Hilmi kendi kendini imha edecek.
Nerede?
Ne yapacağım ben ya? Geldiniz mi çalışanlarım? Ver bakayım. Sen de ver. Bakayım. 20.000 TL. Bakayım. 15.000 TL. 750 TL. Hiç fena değil. Çok fena. Çok ama çok fena hem de. Bu kadar para verilir mi be? Kartal. İnce ince kes simitleri. Böyle ulaşamayacakları bir yere koy. Basın geldi mi? Bu mu lan basın? Ne yapıyorsun sen ya? Bırak, bırak o simiti. Mesain başlamadı daha. Kartal al o simiti. Al, al, al. Al titriyorum. Aha. İç silmi. Ne? Sen ne diyorsun köpek? İnsanın hiç eski karısı hastanelere düşer mi? Ne? Hemen geliyorum.
Abi, hani bu logo var ya. Abi, logo var ya. Yok. Ya ben bunu bu adama nasıl söyleyeceğim ya? Söylemezsem de lansmanın ortasında beni Şamaroğullarına çevirir. Kaderden kaçınmaz Metin. Ya Allah. Abi logoyu ben...
Getirdiler, getirdiler. Aferin, elinize sağlık. Tam hayal ettiğim gibi olmuş. Simge tertemiz. Fikir de senden çıkmış. Öyle diyorlar. Yazı karakterini babamın not defterinden çıkartmışsın. Vay be. Tahsinimiz kendi el yazısıyla çıkacak sokaklara.
Kendi el yazısıyla dünyayı dolaşacak. Barış ve mutluluk getirecek.
Ben şöyle gideyim de takayım geleyim.
Evet.
Ay.
Helal lan sana. Hadi abi. Ay, ay.
Benim olayla ilgim yok he. Ben başından beri beleş çay peşindeyim ya da ıhlamur.
Ihlamur. Buyur. Siz normal değilsiniz oğlum. Ihlamur da feda olsun, çay da. <laughs> Ne olacak?
Anam bakayım. Yaşayacak mıyım doktor? Ne olur çekinme. Hemen cevap ver. Yaşayacak mıyım?
Oha! Sen nereden çıktın lan? Ayrıca rahatsız olan benim. Sen hala kendini düşünüyorsun.
Hilmi bencildir ama seni kendinden kabul ettiği için öyledir. Ben demin sana bir şey olsa ben yaşayamam manasında şey ettim belki. Bir de böyle düşün.
Günde 2 kere bu ilaçtan alın Derya Hanım. Parmağınızı da fazla zorlamayın.
Bakayım. Yine aynı doktor. Bak bak, laflara bak. Sanki Doktor House. Ya kalk Derya kalk. Özel hastaneye gidelim. Ya orada tanıdığım doktor var. Parasını ayarlarım. Parmağınla istediğin her şeyi yapabilirsin. Hadi.
Bırak lan, bırak! İstemiyorum. Kusura bakmayın. Çalışanlarımı aldım başka yere yolladım. Ben de iki kişinin yapacağı işi tek başıma yapayım dedim. Fıçıyı kaldırırken burktum parmağımı. Şimdi gelmiş burada paranla hava yapıyorsun. Ulan sen ne rezil bir adamsın be!
Fena mı dedim? Fenaysa da fenalıktan demedim. Anladım ben seni. Al şunu. Al şurada biraz nakit var. Parmağına sar, acısını alır. Al ya.
İstemiyorum ulan! <clears throat> Kontrol haftaya demiştiniz değil mi doktor bey?
Evet Derya Hanım.
Hilmi'ciğim.
Canım.
Sen insan değilsin biliyorsun değil mi?
Evet, ben bir meleğim.
Kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen, bencil, ikiyüzlü, aklı fikri parada olan... <laughs> Ya ben bunları bininci kez niye söylüyorum acaba?
Ya söyle söyle. Belki de ben geç anlıyorum. Anla. Söyle söyle. Ne olur vazgeçme hemen benden.
Ulan sen çocuğun nafakasını bile...
Tamam tamam. Çocuğu da söyle. Hepsini söyle Derya. Başka türlü benimle konuşmuyorsun ki. Eğer ki ben senin nafakanı ödersem sen bir daha beni ne ararsın ne sorarsın. Tabii Allah'tan bar var.
Bar. Al başına çal barı. Ulan senin o suratını görmek istemiyorum. İstifa ettim lan bardan.
Ne? Derya, istimnaz edemezsin. Olmaz. Olmaz, bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Ulan kendinden başka kimseye hayrın yok.
Deniyorum Derya. İnan ki istiyorum. Ama Hilmi daha bunun bir yolunu bulamadı. Ne olur Derya, iskambil etme. Etme.
Gerçi paraya da ihtiyacım var. Tamam ya tamam. İstifa etmiyorum.
Etme tabii. Ya hiç para kazandıramadan o kadar maaşı başka nereden alacaksın acaba Derya'cığım? Aklını kullan biraz, aklını.
İyi günler.
İyi günler Derya Hanım.
Anam! Bazen hırçın bir kedi oluyor. <laughs> Ya vallahi parmağına bir şey oldu diye ödüm yarıldı doktor ya. Çok korktum. Al bakalım. Çek buradan bir iki tane. Çek, çek, çek.
Ne oldu? Gelmiyor değil mi? <laughs> Hepsini birbirine yapıştırdım çünkü. <laughs> Şöyle şuraya uzanayım da bana bir serum bağla. Keyfim yerine gelsin ya. Ya da dur dur. Ofise gönder. Orada böyle masaj koltuğunda böyle lip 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 damlatı damlatı içerim onu. <laughs> Madem ki bütün hastalıklara sen bakıyorsun, o zaman benim psikolojimi de düzelt. Kapatıyorum gözlerimi. Kapattım.
Kapatın Büyük Hilmi Bey.
Ay ne güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bir daha söylesene.
Büyük Hilmi Bey.
Keşke hep böyle devam etse. Hilmi doktoru sevdi. Alo, ne oluyor lan? Allah Allah. Ne yapıyorsun lan sen köpek? Liseli aşıklar gibi cama taş atmak mı kaldı? Allah Allah. Oğlum sen mi tükürdün lan bu cama böyle?
Taş bulamadım, ilk tüküreyim dedim. Ne var? Dikkatini çekemeyince de taşa bandım. Niye almıyorsun lan içeri?
Ne yapacaksın sen içeride acaba? Ha? Ayrıca da zil diye bir şey var. Taş atmak ne ya? Hadi hadi. Adam gibi gir içeriye.
Girdim almadılar. Seni aradılar, toplantıdayım dedin. Ben de ahanda şuraya çıktım baktım içeride oturuyorum tek başına. Ne toplantısı lan?
Ulan otomotiv sektöründen Sezai Bey geldi dedikleri sen miydin? Utanıyor musun lan sen kendinden? Köpek Sezai Usta geldi desene. Tamam tamam. Hadi hadi gir içeri gir. Hadi. Nasıl bir kafa yaşıyor ya bu Sezai? Evet kızım, kimmiş? Sezai Usta. Tanıyorum evet. Yo, görüşmek istemiyorum kendisiyle. Ya yalnız bırakın beni, rahatsız etmeyin. Allah Allah. Dingo'nun ahırı değil burası. Öyle her elini kolunu sallayan giremez. Bu nedir ya? Ya adam baya baya bir iletişim yöntemi olarak kullanıyor taş atmayı. Oğlum telefonla arasana ya.
Aradım, meşgul attın.
Mesaj at.
Yazdım cevap vermedin.
O zaman anla artık Sezai. Seninle görüşmek istemiyorum. Taş atma lan artık mekanıma. Nerede lan bu güvenlik? Güvenlik! Güvenlik!
Devriye değişikliği Hilmi Bey. Buyurun.
Bu adam camıma taş atıyor. Müdahale edin.
Hemen uzaklaştırıyorum.
Uzaklaştırma. Sen de taş at.
Taş mı atayım?
Evet taş at hadi hadi.
Peki efendim.
Ya şeytan taşlamak sevaptır. At hadi at.
Ulan Hilmi iyice oyuna vurdun ha. Atmasana kardeşim, niye atıyorsun lan? Atma. Oğlum ben sana çok para kazandırmaya geldim lan.
Havayla çalışan motor mu yaptın Sezai Usta?
Petrol buldum Hilmi. Kanlıca'nın altı petrol kaynıyor. Bunca kodaman niye orada oturuyor zannediyorsun? Mahalle konsepti falan. Hikaye. Lan!
Şimdi Hilmi'nin ilgisini çekmeyi başardın. Sen şunu tane tane anlat bakayım.
Ya bak hala taş atıyor ya. Hilmi şuna söyle taş atmasın yeter artık ya.
Eğer ki anlattıklarım mantıklıysa kovarım onu.
Eğer ki mantıksızsa dövdürtürüm seni.
Önce petrolden vazelin ve çöp poşeti elde edebiliyorduk.
Allah Allah.
Sonra benzine kadar ulaştık. Yurt dışından mühendisler getirttik.
Siz.
Uzmanlar çalıştı bizimle.
Bana ne lan bunlardan? Ya petrolün rezervi ne kadar? Sen bana ondan bahset. Lan yoksa Petrol Kralları filmindeki gibi benim benzinlikten sızıp sizin dükkandan mı çıkıyordu? Çünkü benim bir tane benzinlik kalmıştı. Satmamıştım ben onu.
Sen beni dinlemiyor musun oğlum?
Oğlum mu? Oğlum. Büyük Hilmi. İçine düştüğün çukura bak. Ne kadar derin. Sezai seninle dengeymiş gibi konuşuyor.
Bak hala dinlemiyor ya. Hilmi, ham petrol diyorum lan. Ham petrol nasıl sızsın senin benzinlikten? İşlenmemiş bu. Belli ki bir kaynaktan çıkıyor.
Tamam da o kaynak neresi? Ve o kaynakta ne kadar var? Neyse neyse tamam. Ben bunları bir şekilde öğrenirim. Şimdi gelelim asıl konuya. Sen ne alacaksın acaba Sezai?
Ben Hilmi ceketimi alacağım, çıkacağım.
Nasıl ya? Tek kuruş bile almayacak mısın? Haciz gelmişti bari onu kaldırtayım. Bir şey iste köpek. Lan bisiklet falan alayım bari.
Ulan sırtımdan G3'te vurulmuşum gibi koydu yemin ederim ya. Öyle canım yanıyor. İkna oldum evet, inandırdım kendimi. Ama böyle bir acı yok be Sezai. Böyle bir acı yok mu oğlum, yok.
Havalara bak ya. Sanki Yaşar Usta.
Hadi gel gel. Basın da gelmiş ya.
He, selamünaleyküm.
Selam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abi, Hilmi nerede?
Bilmiyorum ki, ben görmedim. Yok mu oğlum burada? Feyyza sen gördün mü?
Yok vallahi ben de görmedim.
Neyse gelir şimdi. Büyük Hilmi'yi anasını satayım. Büyük sansasyon peşindedir. Biz başlayalım, yetişir o. Hadi.
Anacığım biz geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar hazırsak başlayalım.
Buyurun Ali Bey, sizi dinliyoruz.
Değerli basın mensupları, değerli mahalleli, değerli Türkiye halkı. Biz Ali ve Metin Özdemir olarak bir hayalin peşinden koştuk. Bu hayal aslında Tahsin Özdemir'in, yani babamızın bize bıraktığı tek mirastı. Dünyaya barış ve mutluluk getirecek icadı biz yapacaktık. Bu iki küçük tesisatçının kocaman bir hayalin peşinden koşması size biraz saçma, imkansız, alay edilesi gelebilir. Ama biz bugün burada size iki şeyi ispatlayacağız. Birincisi, borla çalışan motorun mümkün olduğu. İkincisi ki bence bu daha önemli, küçük insanların da büyük hayallerinin olabileceği. Benim hayatta anladığım tek bir şey var. O da ne biliyor musunuz? Hayal kurmak bile cesaret ister. Bugün burada, bu kameraların huzurunda bizim gibi küçük insanlara verilecek tek bir tavsiyem var. Hayal kurmaktan asla vazgeçmeyin.
Ben Metin Özdemir. Abim gibi güzel cümleler kuramam. Babam, ben kandan, savaştan, birbirimizle yaşamayı beceremememizden çok yoruldum derdi. Haklıydı. Ben de çok sıkıldım. Ya şu dünyaya gelmiş 10 milyarlarca insan var. En zengininden en fakirine, en zekisinden en aptalına hiç kimseye yar olmadı bu dünya. Yerin altındakiler yerin üstündekilerden her zaman sayıca fazla oldu. E o zaman o kadar da ciddiye almayalım. Ne kendimizi ne de diğerlerini. Barışa ve mutluluğa.
Değerli basın mensupları, dünyaya barış ve mutluluk getirecek icadımızı size takdim edelim. Gel. Evet, ooo.
Neredesin oğlum sen? Ha? Neredeyse o müptezel mucitler borla çalışan arabayı tanıtacaklar ya. Yavrum, Sezai, bütün kötülükleri ben tek başıma yapamam ki. Kötülük paylaştıkça çoğalır.
Ben bütün kötü alışkanlıklarımı bırakıyorum artık abi.
Nasıl? Sigara, alkol, kumar, zina. Bunları mı bırakıyorsun?
Yani onları da elimden geldiğince azaltacağım ama onlar yine Allah'la benim aramda. Tövbe kapısı açık. Ben hiçbir türlü bununla karşıma çıkmayın dediği günahı bırakıyorum.
Ha! Setre avret. Bak doğruya doğru. Biraz rahat giyiniyorsun yavrum.
Kul hakkı abi, kul hakkı. Artık mahalledekilere petrol yüzünden eziyet etmeyeceğim. Eski Sezai oldum ben.
Bu olmaz Sezai, bunu yapamayız. Zengin olmaya şu kadar yaklaşmışken oyunu bırakıyorum diyemezsin yavrum.
Abi bak, yıllar sonra tekrar beraberiz. Gel sen de vazgeç bu sevdadan. Tadını çıkaralım, keyfine bakalım.
Hayır Sezai, ben bu yola baş koydum. Sabahleyin kalkıp acaba dolar yükselmiş mi diyen emekli olmaktansa dolara yön veren kodaman olmayı tercih ettim. Artık bundan vazgeçmem.
Boşa uğraşıyorsun abi. Sen söylemedin mi Metin'le Ali arabanın lansmanını yapıyor diye? Petrolün bir kıymeti kalmayacak ki artık.
Bu parça olmadan anca kendimizi aleme nasıl göt ederizin lansmanını yaparlar.
Abi bak, ben tam tövbe etmişken Metin'le Ali'ye bunu yapıp tövbemi ziyan etme. Ver o parçayı bana.
Bırak oğlum, sen kendin iyi ol. Bana karışma ya. Benden sana ne, senden bana ne? Sana giren çıkan ne yavrum?
Ver ya, ver şunu.
Ya bana bak.
Ya ver.
Git git ya.
Abi. Abi, abi iyi misin?
Bırak lan, ne iyi misin? O iki müptezel mucite beni tercih ediyorsun. Eğer bu kapıdan çıkıp gidersen bundan sonra bir abin olmayacak. Ona göre.
Pencereden çıkarım ben de.
Senin bulacağın çözümü sikeyim. Ulan bırak da karizmatik bir laf edelim be. Nereden çıkarsan çık. Eğer gidersen abi kardeş değiliz bundan sonra Sezai. Kalıyor musun? Gidiyor musun? İçeride misin? Dışarıda mısın? Ha.
Evet sayın seyirciler, şimdi Özdemir kardeşler arabayı çalıştırmak üzereler. Herkeste inanılmaz bir heyecan var. Belki de bu icat sayesinde dünya artık daha yaşanılır bir hal alacak. Şimdi sizleri bu tarihi ana tanıklık etmeye çağırıyoruz. Buyurun Metin Bey.
Çalıştırıyorum abi.
Eline kuvvet abisi.
Bir terslik mi var? Niye çalışmıyor? Belliydi. Çalışmıyor zaten. Aa, bir terslik mi var ya?
<laughs> Çalışmıyor abi.
<laughs> Nasıl çalışmıyor aslanım? Aman bu aman vurduk mahallede duattık ya, duattık mahallede.
Bayağı bildiğin çalışmıyor abicim. Al sen bak, bak, bak.
Tüm Türkiye sizi bekliyor Özdemir kardeşler. Hadi artık.
Niye çalışmıyor ki bu? Böyle motorun Allah belasını versin.
Aman çakma araba yapmışlar. Yokuş aşağı şöyle bir vurdursak mı ya? Belki o zaman çalışır.
Başından birkaç kişi çağır da abisi vurduralım hadi.
Terslik var galiba.
Niye çalışmıyor bu ya? Çalışmayacağı belliydi zaten.
Aynen.
Mahvolduk, bittik biz abi. İn bari bir açıklama yap. İn.
Değerli basın mensupları, bizim borla çalışan arabamız.
Ali! Oğlum alın şunu. Dükkanda düşürmüşsünüz, halledin şu işi hemen hadi.
Nasıl takacağız onu? Herkes bize bakıyor.
Ben oyalarım lan, hadi hadi çabuk.
Kim lan bu, şoför mü bu? Anahtar gibi bir şey vardı elinde, gördün mü?
Değerli basın mensupları, sevgili Kanlıca halkı, kahveden arkadaşlar, işe yaramaz mafyalar. Sizlere Metin'le Ali borla çalışan arabayı göstermeden önce çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben oto tamiri kompedanı Sezai Usta eşeğim.
Estağfurullah abi ya, niye öyle konuşuyorsun ya?
Sevgili karımı ben çok üzdüm. Biricik oğlum neredesin lan? Ne işin var oğlum, önlere geçsene. Biricik oğlumun annesini çok üzdüm. Hepinizin huzurunda af diliyorum. Beni affet Mahmude.
Kocaman adam yaptığı hareketlere bak.
Nerede lan? Burada da yok.
Daha fazla oyalayamayacağım oğlum. Yetiştim lan.
Hadi bismillah.
Sözünden duman çıkıyor. Tertemiz. Nasıl çalıştı görüyor musun?
Görüldüğü kadarıyla borla çalışan araba bir efsane değil, gerçek. Peki bu arabanın seri üretimi ne zaman gerçekleşecek?
Dilerseniz efendim bunu finansörümüz Hilmi Kazmıkçı'ya, namı diğer Büyük Hilmi'ye soralım. Nerede la bu adam?
Bir saniye. Bir saniye dostlar. Hazır herkes burada toplanmışken benim de milyonların önünde yapmak istediğim bir açıklama var. Çok değer verdiğim ve çok önemli birisiyle ilgili. Bu güzel günden daha isabetli bir zaman olamaz diye düşünüyorum. İzin verirseniz.
Sen benden yana ondan razı mısın?
Vallahi ne diyeyim Yiğit? Allah tamamını erdirsin kardeşim.
Eyvallah Ali.
Yiğit. Ne diyeceğim? Sen şimdi Şükriye'ye nasıl bir evlenme teklifinde bulunacaksın?
Aklımda süper bir şey var.
Ha.
Tam da lansmandan sonra... Önceden ayarladığım elemanlar benden Şükriye'ye kadar kırmızı halı serecekler. Sonra o halı boyunca konfetiler patlayacak. Ben kuşlara yetecek vakit bulamadım. Ama en azından havai fişeklerle Şükriye'yi çizebilirim gibi geliyor. Ve en sonunda dizlerimin üzerine çöküp ona...
Sana bundan öncesini unutturacak kadar güzel bir hayat yaşatmaya hazırım be gülüm. Sen hazır mısın?
Diyeceğim.
Şükriye Duru. Benimle evlenir misin? Hayır! Size mi soruyorum oğlum? Sen onlara bakma gülüm benim. Sen cevabını ver. Benimle evlenir misin?
Vallahi Ali, <laughs> ben ne diyeceğimi hiç bilemedim ki şimdi.
Ya affedersiniz de borla çalışan arabanın lansmanı diye çağırdığınız izdivaç programına çevirdiniz ortamı. İyi tamam, siz arabayı icat ettiniz de bu arabanın finansmanını kim sağlayacak? Kim seri üretime geçirecek kadar mali olarak arkanızda? Nerede bu adam?
Dolardan eurodan başka laf çıkmaz dilinden. Neler neler çekiyorum senin elinden. Aman petrol, canım petrol, artık sana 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 muhtacım petrol. Elinde petrol, sonunda petrol, artık dizginlerim senin elinde petrol. Petrol. Bakayım.
Seyirciler hazır mıyız?